Evinizde mırıl mırıl uyuyan o tatlı tüy yumağına bir bakın. Şimdi size inanılmaz bir şey söyleyeceğim. O sevimli dostunuz aslında genetik olarak bir kaplanla yüzde doksan beş nokta altı oranında aynı. Evet, yanlış duymadınız. Evlerimizde beslediğimiz bu küçük dostlar aslında ormanın en vahşi avcılarının minyatür birer kopyası gibi. Onlar evde yaşayan küçük kaplanlar. Peki bu vahşi miras onların günlük yaşamlarına nasıl yansıyor? Gelin bu gizemli dünyanın kapılarını birlikte aralayalım. Kedinizin lazer ışığını ya da bir ip parçasını amansızca kovaladığı o anları düşünün. Size masum bir oyun gibi görünebilir. Ama aslında izlediğiniz şey binlerce yıllık avcılık içgüdüsünün mükemmel bir provası. O aniden fırlamalar, sessizce pusuya yatmalar, o odaklanmış bakışlar. Hepsi vahşi atalarının avlarını yakalamak için kullandığı taktiklerin birebir aynısı. O minicik patileriyle oyuncağına vurduğu her darbe aslında avını etkisiz hale getirmeye yönelik içgüdüsel bir hareket. Saklanıp aniden ortaya çıkması ise tıpkı bir çitanın ceylanı şaşırtması gibi avına en hazırlıksız anında saldırma stratejisinin bir yansıması. Yani siz onunla oynarken aslında onun içindeki vahşi avcıyı eğitiyorsunuz. Hiç merak ettiniz mi? Kediniz neden en sevdiğiniz koltuğu tırmalamaktan bu kadar hoşlanıyor? Ya da neden belirli yerlere sürtünüp kokusunu bırakıyor? Cevap yine onların vahşi doğasında saklı. Vahşi kediler, bölgelerini belirlemek ve diğer yırtıcılara "burası benim" mesajını vermek için ağaçları tırmalar, idrarlarını ve yüzlerindeki bezlerden salgılanan feromonları bırakırlar. İşte sizin kedinizin mobilyaları tırmalaması, aslında pençelerindeki bezlerle koku bırakarak ve görsel bir iz yaratarak kendi bölgesini işaretlemesinden başka bir şey değil. Size sürtünmesi ise sizi kendi kabilesinin bir üyesi olarak kabul ettiğini ve kokularınızı birleştirdiğini gösteren sevgi dolu bir davranış. Bu davranışlar, onların sosyal hiyerarşi ve hayatta kalma içgüdülerinin ne kadar derinlere kök saldığını bize gösteriyor. Şimdi bir hayal edelim. Ekranda bir yanda, savanada avını sessizce takip eden bir kaplan, diğer yanda ise oyuncak faresine odaklanmış, tüm vücuduyla pusuya yatmış sizin kediniz. Kaplan, son bir hamle için kaslarını geriyor. Kediniz de poposunu hafifçe sallayarak o meşhur saldırı öncesi kıpırdanmasını yapıyor. Ve ikisi de aynı anda inanılmaz bir çeviklikle ileri atılıyor. Biri hayatı için avlanırken diğeri içgüdülerinin çağrısına uyuyor. Bu karşılaştırma, evimizdeki o masum görünen varlığın içinde ne kadar güçlü ve köklü bir avcılık ruhu taşıdığını gözler önüne seriyor. Onlar sadece birer evcil hayvan değil, aynı zamanda vahşi doğanın evcilleşmiş ama asla tamamen unutmamış elçileri. Bu avcılık içgüdüsü, onların beslenme alışkanlıklarında da kendini gösterir.
Vahşi doğada kedigiller, yakaladıkları küçük avlarla sık sık ama küçük porsiyonlarla beslenirler. Bu yüzden evdeki kedinizin de gün içinde mamasını azar azar yediğini görürsünüz. Bu, onların sindirim sistemlerinin ve metabolizmalarının hala bu avcı düzenine göre programlı olduğunu gösterir. Onlara verdiğimiz kuru mamalar bu içgüdüsel ihtiyacı tam olarak karşılamayabilir. Bu yüzden interaktif mama kapları veya evin farklı yerlerine saklanmış ödül mamaları, onların hem zihinsel olarak uyarılmasına hem de bu doğal avlanma davranışını taklit etmelerine yardımcı olabilir. Unutmayın, mutlu bir kedi, içgüdülerini sağlıklı bir şekilde yaşayabilen bir kedidir. Kedilerin iletişim yöntemleri de bu vahşi mirastan izler taşır. O ince miyavlamalar, hırlamalar, tıslamalar. Her birinin farklı bir anlamı var. Tıpkı büyük kedilerin kükreyerek bölge savunması yapması gibi bir kedi de tıslayarak bir tehdide karşı uzak dur der. Mırlama ise genellikle memnuniyetle ilişkilendirilse de aslında kedilerin kendilerini sakinleştirmek veya iyileşme sürecini hızlandırmak için kullandıkları karmaşık bir titreşim mekanizmasıdır. Yavru kediler anneleriyle bu şekilde iletişim kurar. Yani kediniz kucağınızda mırıldadığında size sadece mutlu olduğunu değil, aynı zamanda sizinle derin ve güvene dayalı bir bağ kurduğunu da söylüyor olabilir. Onların bu gizemli dilini anlamak, onlarla olan ilişkimizi daha da derinleştirir. Geceleri evde aniden bir koşuşturma başladığında şaşırmayın. Kediler krepüsküler canlılardır. Yani en aktif oldukları zamanlar şafak ve alacakaranlık vakitleridir. Neden mi? Çünkü bu saatler vahşi doğadaki avlarının da en aktif olduğu zamanlardır. Gözlerinin karanlıkta mükemmel görmesini sağlayan özel yapısı, tapetum lucidum, onlara bu loş ışıkta büyük bir avantaj sağlar. Yani sizin kediniz gece yarısı evi turlamaya başladığında aslında binlerce yıllık genetik saati çalıyor ve içindeki avcı uyanıyor demektir. Bu enerji patlamalarını yatmadan önce yapacağınız bir oyun seansıyla kontrol altına alabilir ve onun bu doğal ritmine saygı gösterebilirsiniz. Peki, bu vahşi içgüdülerle evde nasıl daha uyumlu yaşayabiliriz? Cevap basit, onların doğasını anlamak ve saygı duymak. Onlara tırmalayabilecekleri alanlar sağlamak, düzenli olarak interaktif oyunlarla avcılık güdülerini tatmin etmelerine yardımcı olmak ve saklanabilecekleri, kendilerini güvende hissedecekleri alanlar yaratmak çok önemli. Bir karton kutunun onlar için neden bu kadar çekici olduğunu hiç düşündünüz mü? Çünkü kutular, pusuya yatmak ve avı gözetlemek için mükemmel, kapalı ve güvenli alanlardır. Onlara bu basit ama etkili zenginleştirme olanaklarını sunarak, evdeki küçük kaplanınızın hem fiziksel hem de zihinsel olarak sağlıklı kalmasını sağlayabilirsiniz. Sonuç olarak, kediler sadece sevgi dolu yoldaşlarımız değil, aynı zamanda evlerimize vahşi doğanın bir parçasını getiren büyüleyici canlılardır. Onların her hareketinde, her bakışında ve her mırlamasında atalarının binlerce yıllık mirasını görebiliriz.
Bir dahaki sefere kediniz bir sineğin peşinden koştuğunda veya bir ip yumağıyla çılgınca oynadığında ona sadece bir evcil hayvan olarak değil, içindeki o muhteşem ve evcilleşmemiş ruhu taşıyan küçük bir kaplan olarak bakın. Onları anlamak, onlara olan sevgimizi ve hayranlığımızı daha da artıracaktır. Bu harika yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ederim. Kedilerin gizemli dünyası hakkında daha fazla şey öğrenmek isterseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.